Of ya, canım çok sıkılıyor ya. Ne yapsam ki? Arkadaşım da yok evde. Buldum. Dadımı kışkırtabilirim. Onu çok kötü sinirlendiririm. Dadısı gel buraya. Asya dadısı.
Piş.
Asya dadısı.
Piş.
Ya.
Piş.
Dadı. Asya dadısı.
Ay. Ay rüya. Abuş. Pis çocuk çağırıyor ya. Üf, yoruldum. Uyuyordum. Neyse yapacak bir şey yok, gideyim. Ne var?
Gel buraya. Çok canım sıkıldı ve seni sinirlendirip buraları dağıtacağım.
Ne yapıyorsun ya? Üf. Ne yapıyorsun sen, toplayacaksın.
Yo, toplamayacağım.
Ne yapıyorsun? Ananı çağırırım şimdi ha. Yapma böyle. Kızım yapma. Ayıptır. Ama o kediye yazıktır ha.
Sana ne benim kedimden ya? Benim kedime istediğimi yaparım.
Yazıktır. Aa, istediğini yapamazsın. O hayvanın da bir canı var. Ne yapıyorsun ya? Tamam bekle tam seni. O zaman bir para verirsem susar mısın? Para verirsem susar mısın?
Ne parası be? Bizim verdiğimiz paraları sen geri mi bana vereceksin?
Para ister misin?
İstemem. Neyse hadi ver ver.
Tamam mı, susacaksın?
Belki tamam.
Belki değil, tamam. Hazır mısın? Çıkartıyorum.
Çıkar artık.
Al şunu. Açtık ya.
Ya 5 lira ne be? Biz sana 5 lira mı veriyoruz ya?
Ya. Başım dönüyor.
Bekle sen. Şimdi sana bir pijama giydireyim de görmüyor. Bekle sen, bunları sana giydireceğim şimdi. Öncelikle şunu takalım.
Ay, ne oluyor be? Bu karanlık. Ya ışığı mı kapattın? Aç.
Işık açık zaten.
Şu ışığı kapatmış ya. Hiçbir şey de göremiyormuş. Ne?
Ya sen önce bir gözünü aç ya.
Ne? Yine ne oldu? Aa, bu ne be? Bu ne be? Dur ışığı bir açayım. Ne oluyor be? Sen bana ne yaptın? Aa, bu kostüm nedir?
<laughs>
Şalvar pijama mı giydirdin bana?
Yo.
Giydirdin bana. Bu aynı mı olduk ya? Ben sana bu şeytan gibi.
Ben de bir tane daha vardı. Onu da sana giydireyim dedim.
Ama o benimdi daha. Ya sürmüş hepsini bitir.
Yok. Aa, yakışmış bir de.
Bir sus ya. İğrenç şeyler.
Bana git bir su getir.
Getirmiyorum.
Getireceksin yoksa seni anneme söyleyeyim. Sen benim dadımsın.
Of, tamam şunu dikkat et.
Seni böyle adam ederim işte. Yok.
Tamam tamam dedik de. Uslursuz insanları sevmeyiz.
Soğuk su getir.
Ona göre. Neredeydi bu kız? Koltuğum.
Müge Hanım'a da bir pati çorbası.
Nerede? Pati çorbası diye bir şey yok. Gideyim de yapayım. Ay gel beni çek dole. Bu ne mazille. Ne yapayım? Salam ekmek yapayım ya. Aha, salam ekmek yapayım. Salam ekmek.
Ben sana salam ekmek mi yap dedim. Ben sana su getir dedim. Ben sana salam ekmek getir demedim. Kulağın sıkıntı mı var?
Ay! Pardon. Doğru ya, su da getir demişti bana. Bardak alayım. Şey makine acaba temiz mi?
5 saniye içinde su getir.
Ya tamam. 1, 2, 3, 4, 5 getirmedim. Ne olmuş? Ay ellerim kirlendi.
Ver suyu çabuk.
Hey!
Çabuk getir. Uyuş. Bekle, benim biraz işim var. Kalk yerden. Kalk. Kalk dedim sana.
Seni annene söyleyeceğim, dadılığını yapmayacağım. Bu evden de gideceğim, sonra tek kalacaksın ve hırsızlar gelecek.
Sanki başka da tutamayacağım. Senin odanda benim bir işim var. Gitmem lazım.
Benim odamı niye kurcalıyorsun? Anası!
Başka da.
Anası!
Efendim Asya Dadı, ne oluyor? Aa, neden bayılıyorsun? Ada. Aa, buranın hali de ne böyle? Sen neden burada uyuyorsun? Burası dadının odası.
Ada beni bayılttı.
Aa, Asya nasıl seni bayılttı?
Anne onu beni bayılttı.
Ama nasıl bayılttı ya? Bu odada ne işin var? Bu odanın hali ne? Kim yaptı bu odayı böyle?
Anası.
Dedim geldi beni bayılttı, benim odama giremezsin dedi.
Anası hırsız değil.
Ne oluyor size ya?
Benim odama giremezsin dedi, beni
Anası bak.
Aa, ben hangi birinizi dinleyeceğim şu an?
bayılttı.
Anası dinliyor.
Efendim, Asya Dadı senin ne işin var yerde?
Beni zaten anası biliyor. Çok çalıştım, saat bak saat 11 midir 12 midir 1 midir 2 midir bilmiyorum.
Evet, bu saatte niye uyanık Ada? Niye, neden uyutmadın?
Hayır ben en son bir dur.
Buraların hali ne? Neden sahip çıkamıyorsun adaya?
Beni dinle. Anası ben onu odasına
Bana beni dinle diyemezsin. Emir verme bana.
beni Bana bir sus.
Sen de bunu bak üst katta şikayetçi.
Ama sus.
Bak üst kat şikayetçi olacak Ada. Aa, ne yapıyorsun ya? Ben kızımın sesini de dinlemek istiyorum ama.
Bak dur bir saniye, oradaydı yatırdım. Geldim çok kötü yani yatırdım zaten mesaim de bitti. Geçtim odama yatayım dedim. Sonra bağırıyor. Geçtim. Bir de benim üzerimdeki kıyafetleri sormayacak mısın?
Aa, Adanın kıyafetleri.
İşte sonra dur bir saniye.
Neden giyiyorsun Adanın kıyafetlerini?
Sonra gitti bana su getirdi falan. Oraları dağıtıp topladım uyku sersemimde. Orada yanlışlıkla uyuyakalmışım. Yatıracaktım, bana müsaade etmedi.
Anne.
Dur ben.
Sonra bir saniye. Sonra geldi bunları giydirdi. Ben de dayanamadım. Bir de benim odamı dağıttı. Gelin.
Ada doğru mu Dada'nın söyledikleri?
Hayır.
Bunların hepsini sen mi yaptın?
Bak ne oldu biliyor musun?
Doğru söyle.
Hayır. Tabii ki de hayır.
Buraların hali ne?
Ya bir dinlersen anlatacağım.
Bak.
Dinliyorum. Hadi anlat bakalım.
Bunlar benim kıyafetlerim değil mi? Ben arkadaşıma çağırmadım mı onu?
Evet. Evet.
O giydi zorla.
Pijama partisi yapacaktınız.
Sonra evet işte arkadaşıma verecektim, o aldı. Sonra dedim ki neyse bir şey olmaz, arkadaşıma yenisini alırım. Sen onu giy, beraber pijama partisi yapalım dedi. Sonra her yeri dağıttı, al sana pijama partisi dedi. Sonra ben bir şey alacağım dedim buradan.
Yalancı.
O sonra geldi her yeri dağıttı, beni bayılttı, buraya koydu, suçu bana attı.
Bir saniye, bir
Gerçekten mi?
Evet.
saniye.
Bana bak Dada, bunları yaptın mı gerçekten?
Yapmadım ve nasıl bayıltabilirim? Elimde ne var?
Hanginize inanacağım ben? Hanginize inanacağım?
Bir saniye. Nasıl ben nasıl bayıltabilirim?
Aşağı attı çünkü.
Elimde ne ilaç?
Aşağı attı.
Efendim?
Aşağı attı delilleri.
Delil mi? Ne delili?
Bayıltma ilacı falan.
Ay yok artık.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Anne bunu kov ya, sana da sesini yükseltiyor.
Bana sesini yükseltmiyor. Ben hangi birinize inanacağım ya?
Abla bak.
Kovuldu.
Kayıtlar var.
Kovuldu.
Ben gizemli kamera koymuştum, izleyebilirim.
Buldum. Evet, kamera kayıtları var. Hadi onu izleyelim hemen.
Kameralara bakmayalım bence, ben doğru söylüyorum.
Bakmamız lazım. Ben hangi birinize inanacağım?
Bakalım.
Bana.
Bakalım. Bakalım.
Bakalım mı?
Evet, hayır.
Bakalım mı?
Bakalım.
Hayır.
Bakalım Allah rızası için.
Hadi kalkın bakıyoruz.
Hayır dedim.
Hadi kalkın kalkın kalkın.
Şurada kayıtlı olması lazımdı bunun için.
Şimdi kamera kayıtlarını izliyoruz. Bakalım hanginiz yalan söylediniz.
Ya anne gerek yoktu. Ben... Of ya canım çok sıkılıyor ya. Ne yapsam ki? Arkadaşım da yok evde.
Buldum. Dadımı kışkırtabilirim. Onu çok kötü sinirlendiririm. Dadısı gel buraya. Asya dadısı. Asya dadısı. Gel. Dadı. Asya dadısı.
Ay, ay rüya. Abuş. Pis çocuk çağırıyor ya. Üf, yoruldum. Uyuyayım. Neyse yapacak bir şey yok, gideyim. Ne var?
Gel buraya. Çok canım sıkıldı ve seni sinirlendirip buraları dağıtacağım.
Ne yapıyorsun ya? Üf. Ne yapıyorsun? Sen toplayacaksın.
Yo, toplamayacağım.
Ne yapıyorsun? Ananı çağırırım şimdi ha. Yapma böyle. Kızım yapma. Ayıptır. Ama o kediye yazıktır ha.
Sana ne benim kedimden ya? Benim kedime istediğimi yaparım.
Yazıktır. Aa, istediğini yapamazsın, o hayvanın da bir canı var. Ne yapıyorsun ya? Tamam bekle tam seni. O zaman bir para verirsem susar mısın? Para verirsem susar mısın?
Ne parası be? Bizim verdiğimiz paraları sen geri mi bana vereceksin?
Para ister misin?
İstemem. Neyse hadi ver ver.
Tamam mı, susacaksın?
Ver. Tamam.
Belki değil, tamam. Hazır mısın? Çıkartıyorum.
Çıkar artık.
Al şunu. Açtık ya.
Ya 5 lira ne be? Biz sana 5 lira mı veriyoruz ya?
Ya. Başım dönüyor.
Tamam bekle sen. Şimdi sana bir pijama giydireyim de gör gününü. Bekle sen, bunları sana giydireceğim şimdi. Öncelikle şunu takalım.
Ben yalan
Evet Asya dadı, çok özür dilerim. Sen doğruyu söylemişsin.
Ben bu işten
Ne yapayım, canım
Allah,
ayrılıyorum.
sıkılmış.
hayır hayır. Neden böyle bir şey yaptın? Gel senden özür dileyecek. Neden böyle bir şey yaptın?
Karşılığı olması lazım para konusunda.
Ne parası? Bir dur konuşalım bir. Neden böyle bir şey yaptın sen?
Canım sıkılmıştı çünkü arkadaşım falan yok.
Canın sıkılınca dadına böyle şeyler mi yapılır Ada? Çok ayıp senin bu yaptığın, sana ceza vereceğiz. Dadısı, Ada'ya ne ceza verelim? Bence Ada'nın tüm bir haftalık harçlığını sana verelim.
Hayır ya, ben ne yapacağım okulu?
Ay ben ona ne yapayım? Benim aylık maaş, benim günlük maaşım 5000 ya.
Adanın haftalık harçlığını sana vereceğim. Ona ceza olur, sana da ödül olur.
Bir de ayrıca benim ödülüm olarak haftalık yani aylık 5000 lira veriyorsun, 5000 buçuk veriyorsunuz ya.
Evet.
Onu 10.000'e katlayalım.
Öyle bir şey olmaz.
Ben ne diyeceğim?
Ben Adanın harçlığını vereceğim sana.
Sen bana güvenmiyorsun değil mi anne?
Ama kamera kayıtlarını izledik anneciğim ya.
Harçlığı ne ya benim?
Kamera olmasaydı bana
Görmedin mi?
Anne, ay anne ne alaka ya?
güvenmeyecektin.
Ay üf, kafam karıştı.
Sen benim anneme anne
Mihriban.
Mihriban Hanım.
diyemezsin.
Efendim.
Şimdi Mihriban ablacığım. Şimdi 300 liralık maaş alıyor. 300 liralık harçlığı var.
Ma.
Ben ne yapayım? Neyse bu da işe yarar.
Nasıl 300 liralık var ya? Bir haftalık harçlık 300 lira mı?
Ha bir hafta.
Evet, bir haftalık dedim.
Ha.
Anlaştık mı Ada? Bu yaramazlığın bedelini böyle ödeyeceksin.
Yok, anlaşmadık.
Sen evden ekmek arası peynir ekmek götüreceksin okula, harçlığını da dadına vereceksin.
Bir de anne ya.
Böyle şeyler yapmayacaktın Ada.
Kediyi de rahatsız etti. Yatıyordu kedi yere.
Evet, kediye de dokunamazsın. Bırak o kediyi çabuk. Bırak bırak bırak. Sana ceza.
Of ya.
Şimdi kalk şuraları toparla bakayım.
Ya dadı.
Benim de ödülüm olarak biraz uzanayım.
Dadından özür dile, dadını öp çabuk. Ellerinden öp. Çabuk.
Ben de ödülüm olarak
Düzgün bir şekilde öpeceksin. Hayır öyle değil.
Öp.
Öp elini, özür dile.
düzgün şey etmesin ya.
Bence de öpmesin.
Şu paranın ne işi var? Al o parayı yerden çabuk.
Aa sen yapıyorsun.
Ben dedim ki al.
Bir şey diyeceğim.
Sen toplamayacaksın Asya dadı.
Mihriban Hanım, Mihriban ablacığım. O zaman bana da ödül olarak biraz uzanayım.
O zaman sen ödül olarak uzan, sen de ceza olarak kalk
Hayır ya, uyanamazsın.
Yastık alayım.
şuraları topla. Kalk çabuk, ver o yastığı ona.
Yastık. Yastık.
Ada kalkar mısın? Ada yoksa yangın merdiveninde yatarsın bu gece. Ada. Asya dadı onu gıdıklayarak uyandır. Hadi koltuk altından ayağını gıdıkla çabuk.
Ay.
Anca öyle uyanır.
Ay kalkasım geldi ya.
Ne oldu? Gıdıklandın mı?
Işık öpsün elini.
Hadi
Öp elimi Işık. Öp. Tamam. Şimdi dadın uyuyor. Sen buraları toplayacaksın. Kalk çabuk.
Allah razı olsun.
Topladım zaten. Ah, bu da oraya. Bu da oraya. Bu onun parası.
Ver o zaman ona. Ona ver
Ama bana
Gerek yok
parasını.
verdi.
5 liralık sadaka.
Ay, bunda sanki çok zengin de 5 lira gelmiyor.
5 lira sadaka mı? Onunla sakız, sakız bile gelmiyor ya.
Sakız gelir.
Geliyor mu 5 liraya sakız?
Kantinde geliyor.
Bazıları.
<laughs> Hadi kaldır o parayı, tamam sen al. Kalk.
Ya ben uyuyacağım artık.
Git uyu o zaman. Bir daha böyle yaramazlıklar görürsem daha kötü cezalar veririm sana.
Tamam.
Dadısı sen de kalk odanda yat hadi. Özür dilerim ben sana inanmadığım için.
Bir şey yok. Çıtladıyor.